B B N Türk ekranlarından günaydın efendim. yirmi iki Mayıs Pazar, güzel ve güneşli bir İstanbul sabahından merhaba. Hafta sonu günlüğü programında bugün ilk bölümümüzde Kültür Üniversitesi Moda Tasarım Program Başkanı, öğretim görevlisi Nilgün Demirhan ile modada yeni trendleri konuşacağız. Hafta sonu günlüğü başlıyor. Hafta sonu günlüğü programı başladı efendim. Öğretim görevlisi Kültür Üniversitesi Moda Tasarım Program Başkanı öğretim görevlisi Nilgün Demirhan var bugün yanımızda. Bizim de çok merak ettiğimiz konular aslında moda, moda tasarımı, renkler, bu sene bizi neler bekliyor, yazın bizi neler bekliyor, hepsini kendisine soracağız. Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Ee, yazın bizi neler bekliyor bunu soracağız size.
Hı hı.
Hangi renkler moda, renkler...
Hı hı.
hangi renkler trend olacak, bunları da soracağız.
Hı hı.
Peki ilk başta isterseniz modada yeni trendler ne?
Hı hı.
Bununla başlayalım.
Hı hı. Modada yeni trendleri, trendler dediğimizde e, biliyorsunuz çok ciddi bir süreçten geçtik. Sürdürülebilirlik şu anda ön planda. Çünkü e, neredeyse iki yıl boyunca biz pandemi e, süreci atlattık bütün dünyaca.
Evet.
E, ve hepimiz eve kapandık. Eve kapandığımız için artık daha çok e, bizi nelerin rahat ettirebileceği, yani günlük hayatımıza artık normalde başladık ama E, günlük hayatımızda bile artık biz ev giyimine yönelik giyinmek istiyoruz. Daha rahat, daha salaş.
Evet.
E, gün içerisinde bizi sıkmayacak. Çünkü iki yıl boyunca biz buna alıştık artık.
Evet. Pandemi bizim e, giyim şeklimizi mi değiştirdi?
Evet, pandemi daha çok bizim giyim şeklimizi de etkiledi. E, ev giyimlerine daha çok önem verir olduk. Ev giyimlerinde e, aksesuarları artırmaya başladık. Onların üzerinde detaylar, baskılar, işte e, pullar, payetler, e, danteller artık dışarıda giydiğimiz kıyafetlerin üzerine değil de ev giyiminin üzerinde.
Ev giyimimize
Mesela bir tayt giyiyoruz ama paçasında onun çok detaylı özellikleri olabiliyor. Ya da ne bileyim üzerine bir tişört giyiyoruz ama üzerinde ciddi baskıları olan daha şık ev tişörtleri giyebiliyoruz.
Evet.
E, bu pandemi bizi ciddi anlamda ev giyimine de yönlendirdi ama daha şık, daha e, kendimizi böyle, evet, evde daha şık olmaya başladık.
Daha şık olmaya, evde daha şık olmaya başladık.
Normal hayatta, normal zamanlarda ev giyimi dediğimizde daha rahat, böyle daha salaş, eşortmanımızı giyer gezeriz mantığındaydık ama şu anda daha şık. Çünkü iki yıl boyunca dışarı çıkamadık. Biz dışarı çıkamadığımız için de e, ev giyimine önem vermeye başladık.
Evet. Alışveriş anlayışımız da değişti o zaman, değil mi?
Tabii ki de alışveriş anlayışımız da değişti. E, hatta alışveriş anlayışımızdan ziyade alışveriş yöntemimiz bile değişti. Burada birazcık dijitalleşmeye yine giriş yapacağım ama e, artık biz e, mağaza dolaşmaya üşenir hale geldik.
Yöntemimiz de değişti, evet. Evet.
Ne öğrencilerimiz şu anda, ne biz, ne büyüğümüz, ne küçüğümüz, hiç kimse e, dışarı çıkıp alışveriş yapmak istemiyor. E, online'a döndük genellikle.
Evet. Yani pandemi tüm alışkanlıklarımızı değiştirdiği gibi ev giyimimizi bile değiştirdi diyebiliriz.
Evet, evet. Ev giyimimizi de değiştirdi.
Aslında çok da iyi değil. En azından dışarı çıkıp alışveriş yaparken hareket ediyorduk.
Evet, kesinlikle.
Biraz daha en azından aktif oluyorduk. Şimdi her şeyi oturduğumuz yerden yapmaya başlayınca bu sağlığımızı da tehdit etmeye başladı tabii ki.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, sağlığımızı da tehdit etmeye başladı. Doğal olarak giyim tarzımızı da etkiledi. E, şimdi dışarıda giydiğimiz kıyafetlerimiz daha salaş, daha e, casual e, modeller, pantolon takımlarımız var ama daha önceleri belki hatırlarsınız e, daha vücuda oturan, bizi fit gösteren modeller varken şimdi daha salaş, daha casual tarzı, e, daha soft renkler e, ön plana çıktı.
Evet.
E, bazı mesela kış sezonunda. Yüksek belli taytlarımız ama pantolon taytlarımız, yani evdeki giydiğimiz taytlarımızdan yine vazgeçemiyoruz.
Evet.
Dışarıda da taytlarımıza devam ediyoruz ama pantolonvari, kemerli, daha şık, yüksek belli taytlarımızı giymek istiyoruz. Üstlerine yine ceketlerimizin içerisine croplarımızı giyiyoruz. E, denimlerimiz e, yine ön planda tabii ki, daha salaş tabii ki bunlar da yine ve sürdürülebilirliğe uyumlu denim teknikleriyle yapılan e, ürünlerimiz oluyor.
Hı hı.
E, eteklerimiz mini etekten ziyade artık daha e, maxi tarzı olmaya başladı.
Evet.
E, Bermuda şortlarımız artık gündemde. Çünkü hep aynı noktaya geliyoruz. Ev giyiminden bir türlü kopamadık.
Ev giyiminden kopamıyoruz.
Evde giydiğimiz şortlarımızı dışarıda üzerimize e, normal takımımızın ceketini giyip altına bermuda şortumuzu giyip çıkabiliyoruz.
E, taytlarla ceket giyiyoruz, şortlarımızla ceket giyiyoruz.
Taytlarla ceket giymeye başladık. <laughs>
E, artık e, ev giyimini dışarıda sürdürmeye devam ediyoruz.
Sürdürmeye devam ediyoruz. Evet. Aslında biraz önce dediğiniz eskiden daha fit kıyafetler giyiyorduk.
Hı hı, hı hı.
Daha vücuda oturan ve çok tabii ki o zaman da daha vücudumuza dikkat ediyorduk.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Bu tarz giyinmeyle, daha böyle bol giyinmeyle acaba biraz da rahat edip de belki biraz da kilo alıyor olabilir miyiz?
Evet, o da birazcık etkiledi. Çünkü pandemi sürecinde herkes eve kapandığı için, her şeye online devam ettiğimiz için ister istemez kiloları da aldık. Aldığımız için bir şekilde onları da bayanlar için aslında ya da er, erkekler için de aynı şey geçerli ama e, kilolarımızı da kapatmış olabiliyoruz tabii ki o yöntemlerle.
Evet. Evet. <laughs> Biraz rahata alıştık bu durumda.
Evet, rahat ayakkabıları kullanıyoruz. Artık topuklular, topuklu çizmelerimiz, stilettolarımız.
Topukluları, evet.
Evet, stilettolarımız yine var. Yine bu yıl trendlerin içerisinde ama çoğunluk tabii ki spor ayakkabılar. Ben mesela dışarı çıktığımda alanımız olduğu için de galiba böyle insanları birazcık incelediğimde göz gezdiriyorum. Ee, bayanlar da dahil böyle çok şık ayakkabılarla gezen çevrede artık göremiyorum çok fazla.
Ya evet, şöyle de hani topuklu ayakkabılarımız artık daha az kullanılmaya başladı.
Evet, daha az kullanmaya başladık onları. Daha çok, daha süslü, daha şık spor ayakkabılarına yöneldik, babetlerimize yöneldik.
Spor ayakkabılar
Ee, ciddi anlamda bu iki yıllık geçirmiş olduğumuz pandemi süreci bizim giyim tarzımızı baştan sona neredeyse dokundu diyebilirim.
değiştirdi. Peki biraz önce de size sürdürülebilirlikten bahsetmiştik yayından önce de artık sürdürülebilirlik hayatımızın içinde, her marka, her firma sürdürülebilirlik adına kendi alanında bir şeyler yapıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Çokça şeyler yap- yapıyor tabii ki.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Tekstilde sürdürülebilirlik dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor?
Tekstilde sürdürülebilirlik dediğimizde öncelikle bunun ham maddesini ele almamız gerekiyor bizim. Özellikle denim kumaşlarda çok fazla ciddi anlamda su tüketimi yapılıyor ama çok iyi firmalar, çok iyi markalar artık bunu e, bir sosyal sorumluluk olarak görmeye başladı ve bunu ciddi anlamda ele aldılar. Özel çalışmalar, Ar Ge projeleri yapıyorlar, e, yarışmalar yapıyorlar gençlerimiz çünkü bu konularda artık ciddi anlamda, proje konularında ciddi anlamda e, kendilerini yetiştirdiler.
Hı hı. Daha farkındalık sahibi sanırım gençler de bu konuda.
Ee, daha farkındalık arttı. Kesinlikle daha farkındalıkları arttığı için mesela biz e, Collins'te çok güzel bir projemiz var. İş yerinde eğitim programımız var.
Hı hı.
Öğrencilerimiz her hafta oraya gidip eğitimlerine devam ediyorlar. Bu ders içerisinde mesela denim tasarımı dersimizi.
Hı hı.
Ee, orada ciddi anlamda bu, bu çalışmalarla ilgili projeler yapmaya başladılar. Ee, Türkiye'de çok mu ileri safhadayız? Hayır.
Hı hı.
Ee, ama çok da güzel ilerlemeler başladı. Ee, çok da güzel dokunuşlarla ilerlemeler başladı. Ham maddeyle başladık ilerlemelere, ilk çalışmalara.
Hı hı.
E zaten ham maddeyle başladıktan sonra bunun devamı gelmeye başlıyor. Bunun yardımcı malzemeleri var. Mesela geçen hafta yine sadece yardımcı, geçen aylarda yardımcı malzemelerle ilgili bir fuar vardı. İşte zeytin çekirdeklerinden bileklikler yapıyorlar.
Harika.
Düğmeler yapıyorlar. Fermuar elcikleri ya da dişlilerini oluşturuyorlar. Artık doğaya gerçekten zarar vermeden bir şeyleri halletmemiz gerekiyor.
Hayatımızı sürdürmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Hayatımızı sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten hepimiz de ailelerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz hepimiz risk altındayız.
Evet.
Çünkü tekstil sektörü, hazır giyim, moda ve hazır giyim sektörü bu alanda e, ciddi bir emek sarf etmezse hep beraber doğayı e, yok etmiş olabiliriz.
Evet, yani bu dünyayı çocuklarımıza bırakacağız.
<clears throat> Kesinlikle, kesinlikle.
Çok daha dikkatli olmamız gerekiyor.
İşte dünyanın sürdürülebilirliğini sağlayabilmemiz için buna gerçekten hep beraber dört elle bu çalışmalara e, gönül vermemiz gerekiyor.
Yani farkındalığımızın... Evet, zaten son trend, son zamanlarda da trend sürdürülebilirlik oldu.
Hı hı. Hı hı.
Her marka bununla ilgili, her firma bir çalışma yapıyor.
Evet.
Peki biz son kullanıcılar olarak tekstille ilgili bizim sürdürülebilirlik adına neler yapabiliriz ya da yapabileceğimiz bir şey var mı?
Hı hı, hı hı. Bizim sürdürülebilirlik adına en başta aslında yapmamız gereken şeyler var. Alışveriş yaparken buna dikkat etmemiz gerekebilir. Yani biz alışverişimizi yaparken gerçekten sürdürülebilirliği duyarlı ürünler mi alıyoruz? Misal sürdürülebilirliği duyarlı onların marka etiketleri olabilir.
Hı hı.
Yani onlar bile asıl ciddi anlamda doğaya zarar veren malzemelerden birisi onlar, biliyor musunuz? Yani o ürünlerin üzerindeki marka etiketleri ya da kullandığımız poşetler. Biz aslında ilk başta alışverişi yaparken zaten e, bu mantıkla alışverişimizi yaparsak, e, ürünümüzü, modelimizi aa beğendik, evet vücuduma çok güzel oturdu, ben bunu çok beğendim, rengi de tam trend, evet olabilir. Ama e, bakın bakalım içerisinde ne kadar oranda su kullanıldı, ne kadar zararlı kimyasallar var içerisinde.
Hı.
Bizim e, biz o ürünü giydiğimizde ne kadar zarar görecek vücudumuz, bedenimiz.
Hı hı.
Bunları başta alışverişimizi yaparken en başta bunu e, dikkate alırsak e, çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
En başta bunları düşünmemiz gerekiyor. Peki sizce Türkiye sürdür, tekstil alanında sürdürülebilirlikte ne durumda?
E, çok fazla yol kat etmemiz gerekiyor daha.
Hmm.
Çok fazla yol kat etmemiz gerekiyor. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi el birliğiyle e, firmaların zaten çok güzel minik minik dokunuşları, çalışmaları başladı. Federasyonlar olarak artık bu çalışmalar başladı. Yani bireysel olarak markalar bunu yapmıyor. Federasyonlar da, birlikler de artık bunlara ciddi anlamda e, el vermiş durumda. Bu konularla ilgili sadece yarışmalar düzenleniyor. Artık gençlerin de daha mezun olmadan e, dikkati çekilmeye çalışıyor bu konulara ve e, yol kat etmemiz gerekiyor ama ümitsiz değilim.
<laughs> Peki siz e,
E, güzel noktalar, yol, güzel yol alacağız diye düşünüyorum ben.
inşallah, evet, umudumuz o tabii ki.
İnşallah.
Peki siz öğretim görevlisiniz ve öğrenciler yetiştiriyorsunuz bu konuyla, konuyla ilgili.
Hı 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 hı. Hı hı.
Peki gençlerin ve öğrencilerin bu konuyla ilgili bilinci ne durumda sizce?
Gençlerimiz e, bilinçli artık.
Hı
Gençlerimiz bilinçli çünkü e, dünya onlara kalacak. Biz gideceğiz, üç gün beş gün sonra biz gideceğiz, dünyayı artık onlara bırakacağız. Daha çok küçük yaşta ana sınıfındayken atık malzemelerle projeler yapmaya başladılar mesela. Ee, biz ana sınıflarına da ziyarete gidiyoruz. Kolejlerin e, farklı bölümlerine de ziyaretlere gidiyoruz. Üniversite öğrencileriyle de zaten içli dışlıyız. Şu anda biz mesela bir yıl boyunca bütün derslerimizin içerisinde sürdürülebilirliğe dokunduk.
Hı hı.
Ee, sürdürülebilirliğe ele aldık. Hatta proje çalışmalarımızın çoğu sürdürülebilirlik üzerine. Ee, ne kadar dokunursak o kadar yararı olur düşüncesiyle çevremizdeki bütün firmalarla, sektörlerle, üniversite olarak sek-, üniversite sanayi işbirliğimiz çok güçlü. Ee, onun için öğrencilerimizi hep sektörle içli dışlı tutmaya çalıştık ki projelerin içerisinde birebir bulunsunlar.
Hı hı.
Ee, gençlerimiz artık bilinçli. Yani küçücük çocuklarda bile e, tuvalet kağıdının ya da kağıt havlunun e, içindeki kağıdı bile ayırıp aa ben bunu değerlendireceğim diye kenara koyduğunu biliyoruz artık.
Hı hı. O bilinç var. Evet.
E, şu anda bizim çarşamba ve perşembe günü iki günlük programımız var. Orada da tamamen iki gün boyunca biz sürdürülebilirliği ele aldık.
Evet, programdan bahsedelim isterseniz.
Evet, evet.
Neler var programda?
Ee, üç T Kültür Günleri adı altında iki günlük e, tasarım programımız. Tasarım Festivali diyoruz aslında biz.
Hı hı.
Ee, ilk gün yine sürdürülebilirlik ve döngüsel moda ile ilgili çok değerli, kıymetli akademisyenlerimizin de destek verdiği panelimiz olacak. Ve orada yine sürdürülebilirlikle ilgili tamamen recycle kumaşlardan oluşmuş, vegan kumaşlardan oluşmuş. Hatta e, şöyle bir şey yaptık, ondan da birazcık bahsetmek istiyorum size.
Evet.
Ee, bizim sektörde pastal atıkları diye bir kavram vardır. Yani e, model e, kat kat atılır, kumaşlar kat kat atılır, orada toplu kesim yapılır ve orada çok fazla minik minik kumaş atıkları oluşur.
Hı hı.
Ve bunlar tamamen çöpe gidiyor. Biz şimdi bütün firmalardan, firmalar da yine bize her zaman olduğu gibi destek verdiler. Birçok firmadan kumaş atıklarını topladık. Çuvallarca kumaş atıkları topladık. Ve e, yine çok kıymetli, e, değerli hocalarımız sayesinde İTÜ'de biz bunu e, harmanlayarak kıyım makinelerinde tekrar elyaf haline getirdik. Şimdi o elyaf malzemelerden biz e, tekrar iplik yapıyoruz, lif oluşturuyoruz, dokuma yapıyoruz, keçe yapıyoruz ve onunla, onlardan, o malzemelerden oluşan vegan kumaştan, ipek kumaştan oluşan yeni bir ürün tasarladık.
Hı hı. Yeni ürün çıkıyor ortaya.
Evet, ilk günümüzde zaten bu sergimizin açılışı olacak.
Hı hı.
Umarım ee, biz çok heyecanlıyız. Umarım konuklarımız da çok beğenir.
Ne ürünler var peki? O yeniden tasarlanan iplerle yapılan ürünler.
Ee, yeniden tasarlanan aslında bu tek bir ürün olacak.
Hı hı.
Ee, çok fazla ser, yani tek bir ürüne odaklandık ama devasa bir ürün olacak.
Hı hı.
O da sürpriz olsun. Ben çok açıklamayayım bunu.
Hı hı.
Konuklarımızı mutlaka bekliyorum İstanbul Kültür Üniversitesi Ataköy kampüsümüze.
E, tek bir ürün olarak odaklandık ama üzerinde bütün e, dokunuşları yaptık aslında.
Hı hı.
Bu yine öğrencilerimizle birlikte olan bir projemiz. Mesela burada da işte yine gençlerimizi ön plana sürdük. Çünkü onların o yeni taze beyinleri her zaman bizi heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Yine öğleden sonra dijitalleşmeyle ilgili, giyilebilir teknolojilerle ilgili bir panelimiz var. Artık sektörümüz dediğimiz gibi pandemi herkesi etkiledi. Her alana, her sektöre etkilediği için giyilebilir teknolojilerle ilgili olan panelimizde de tamamen sektörün dijitalleşmesiyle ilgili bir program yapacağız ve yine e, dijital bir defilemiz olacak.
Hı hı. Hı hı.
Mankensiz ekranda, L E D ekranımızda dijital defilemizin sunumu olacak. O da çok heyecanlı. Onu da bu sene ilk defa yapıyoruz. Ee, hani uzaktan da bir şeyleri yapabildiğimizi artık sektör de zaten bunu yapıyor. Artık yurt dışındaki firmalarla e, yurt dışına gidip gelmek gibi bir zaman kaybı yapmadan online bağlantılarla e, sanal showroomları gezerek e, müşterilerimiz yurt dışından sanki orijinal mağazayı geziyor gibi e, sanal showroomlarda gezerek siparişlerini vere, yapıp verebiliyorlar firmaya.
Hı hı. Alışveriş yapacaklar. Hı hı. Alışveriş dijital alışveriş evet ama tekstilde tekstil ne kadar dijitalleşebilir?
Tekstil ne kadar dijitalleşebilir? Şöyle bir şey. Ee, yani firmaların sunum aşamasında biraz önce bahsettiğim teknikler uygulanıyor artık.
Hı hı.
Daha daha ilerisi de e, şu anda insan e, vücuduyla e, iletişim halinde olan e, kumaş yapılarımız var. E, bizim kan şekerimizi, vücut basıncımızı, tansiyonumuzu ölçüp doktorumuza rapor gönderen e, çalışmalar var. Ya da bizim ayağımıza giydiğimiz bir spor ayakkabısı sayesinde e, kaç adım attığımızı ya da kan basıncımızı ölçüp e, bunu raporlayan, bunun değerlerini çıkartan e, tekniklerimiz var artık. Ya da üzerimize giydiğimiz bir tişörtle bile e, sağlık durumumuzu raporlandırabiliyoruz. Evet, e, tekstil sektörü gerçekten ciddi anlamda dijitalleşme üzerine de e, yol almaya başladı.
Raporlandırabiliyoruz. Evet. Peki yol aldım.
Evet.
Peki dijital moda hakkında son trendlerden bahseder misiniz bize biraz?
Dijital moda hakkında son trendlerden biraz önce zaten bahsetmiştim. Yani daha çok giyilebilir teknolojilere yöneldik.
Hı hı.
Ee, burada e, mesela yapay zeka ile oluşturulan tişörtlerimiz var. Orada bizim gün içerisindeki bütün e, sağlık raporlarımızı alıp doktorumuza rapor olarak bunu iletebiliyorlar. Ya da e, şirketler daha çok dijitalleşmeye başladı. Yani daha çok ürün bazından ziyade şirketler dijitalleşmeye başladı. Üç boyutlu tasarım programları oluşmaya başladı. Üç boyutlu tasarım programlarıyla e, dijital e, showroomlarımızı oluşturup, dijital defilelerimizi, ürünlerimizi oluşturup biz hızlıca sunumlarımızı yapabiliyoruz. Burada çok fazla malzeme tasarrufu oluyor. Burada da sürdürülebilirlik ön plana çıkıyor aslında.
Hı hı.
Mesela üç boyutlu tasarım programlarımız var. Burada Daha önce yapılan tekniklerde müşteri modeli sipariş verir, o modelin üzerinde numuneler hazırlanır, üzerinde kritikler yapılır, kritikler tekrar revize edilir gibi o kadar uzun bir süreç geçiyordu.
Hı hı.
Malzeme çok fazla harcanıyordu burada, zaman harcanıyordu, emek, iş gücü çok fazla gidiyordu. Ama şu anda dijital ortamda direkt avatarlara giydirilen, vücut müşterinin istediği vücut ölçülerine uygun hazırlanan mankenler sayesinde tasarladığımız ürünleri direkt avatarlara giydirip, hatta onları showroom'da yürütüp, podyumda yürütüp e, müşterinin karşısı, hatta müşteri de karşıdan izliyor bunu, yurt dışından herhangi bir müşterimiz bunu karşıdan izleyip şurası şöyle olsun, burası böyle olsun diye ifadelerini, yorumlarını belirtiyor.
Her şeye daha hızlı. Hı hı.
Biz aynı anda orada düzeltmelerini yapıyoruz. Tamam mıdır? Tamamdır. Şu kadar adet sipariş deyip süreyi de kısaltıyoruz. Malzemeyi de çöpe, çöpe atmamış oluruz. Çünkü o kadar çok, evet, insan gücü de çok kıymetli.
İnsan gücü de çok kıymetli.
Her şeyden ötesi dediğimiz gibi malzeme, yani o e, ne kadar fazla malzeme harcanırsa o kadar doğaya zararı var diye düşünüyoruz.
Doğaya zarar. Evet.
E, artık dijitalleştik, dijitalleşmeye başladık, öyle diyelim.
Tekstilde de dijitalleştik diyebiliriz.
Evet, tekstilde de artık dijitalleşmeye başladık.
Peki dediğimiz gibi öğretim görevlisiniz ve birçok öğrenci yetiştiriyorsunuz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Moda tasarımcısı olmak isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Ee, benim tavsiyem öncelikle şu, e, bu alanı gerçekten seviyor, yani bu alanda ilerlemek istiyorlarsa, e, moda tasarımı dediğimizde aslında moda tasarımı bölümü dediğimizde sadece içerisinde tasarım mantığı yok. O kadar çok alt başlıkları var ki, e, planlaması var, satın alması var, müşteri temsilciliği var, binlerce modelistlik, stilistlik, tasarımcılık, binlerce alt başlık var altında bunun. E, öncelikle öğrenci bize gelmeden önce ben gerçekten bu alanda olmak istiyor muyum diye düşünmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben bu alanı ne kadar seviyorum ya da ben bu alana ne kadar hakim olabilirim? Ben bundan sonraki hayatımda bu alanın içerisinde kendimi sürdürebilir miyim? Yani ben mutlu olabilir miyim diye düşünmesi gerekiyor. Ee, çok fazla lise öğrencimizle tanışıyorum. Onlarla sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Ee, düz liseden öğrencilerimizle tanışıyoruz. Diyor ki ben bu alanda ilerlemek istiyorum ama benim yeteneğim yok. O işte çok bir sorun değil bizim için.
Hı.
Çünkü her şey beyinde bitiyor. Gerçekten e, gençlerimiz her, her alan için geçerli bence bu. Yapmak istediğimiz neyse onu beynimize ım, adapte ettiğimizde, yani o alanda ben yürüyeceğim, başarılı olacağım diye düşünüyorsa zaten o alanı yeteneği olsa da olmasa da zaten onun eğitimini almak için geliyorsunuz üniversiteye diye söylüyoruz bize hep.
Başarılı olacağım diye düşünürsek eğer. Hı hı. Evet.
Biz zaten her zaman hazırız her konuda onlara destek olmak için. Her şeyi temelden başlıyoruz. E, yeter ki şuradaki soru işaretlerini yok edip e, ben şu alanda ilerlemek istiyorum, ben şunu olmak istiyorum diye yola çıkıp bu alanda son noktayı koyabilirler diye düşünüyoruz.
Bunu yapmak istediklerine inansınlar. Hı hı. Evet.
Çok az vaktimiz kaldı ama bunu sormak istiyoruz mutlaka size.
Buyurun.
Yaz döneminde bizleri neler bekliyor? Belli bize verebileceğiniz tüyolar var mı?
Yaz döneminde özellikle renklerden bahsedeyim size. Ee, çiçek sarısı yine gündemde.
Hı hı.
Ee, çiçek sarısı ile birlikte siyah, beyaz, e, mor, e, bej rengi, e, lacivert tonlarını birlikte kombinleyebiliyoruz. E, ateş kırmızısı, saçlarımızdan tutun da ayakkabılarımıza varıncaya kadar her yerde ateş kırmızısını kullanabiliyoruz. Evet, şu anda sizde de gördüm. E, çok da yakışmış.
<laughs>
E, ateş kırmızısı kullanabiliyoruz. Açık e, maviler, açık mint e, tonunda yeşiller, e, fındık e, beji. E, aslında su, yani burada yine bir sürdürülebilir, yani pandemi sürecinde yaşadığımız bu e, ruhlarımızın sıkılmasıyla aslında e, daha soft, daha böyle tenimize uygun, bizi daha e, sakinleştirecek, mesela keten tarzı kumaşlar, pamuklu kumaşlar, bizi çok sıkmayan, daha salaş e, renklerle ve kumaş teknikleriyle yolumuza devam edeceğiz.
Hı hı. Sakinleştirecek renkler.
Croplarımız olacak, şortlarımız olacak, yine mini şortlarımız olacak, spor ayakkabılarımız gündemde. Çantalarımız yine kocamana döndü. Hani bir ara pandemi sürecinde minik çantalarla geziyorduk.
Evet. <laughs>
Yine büyük X-large çantalara döndük. Cam çantalarımız var, yani çantamızın içerisini gösterebilen şeffaf çantalarımız gündemde yine.
Hı hı.
Ee, bu renklerimizi ben e, ön plana sürebilirim. Evet.
Evet, dediğiniz gibi bu sene bizi artık daha rahat hissettirecek, daha içinde daha rahat olduğumuz kıyafetler ve daha rahat olduğumuz renkler gündemde.
<laughs> Evet. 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 Aynen öyle. Aynen.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için programımıza.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hafta sonu günlüğü programı kısa bir araya gidiyor efendim. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız.